Umarım bugün çok fazla müşteri gelir. Saatler oldu hala müşteri yok. Allah'ım artık müşteri gelsin. Gerçekten dileğim kabul oldu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Haydi kızım geçelim. Yaşasın yeni oyuncak. Kızım sakin ol. Anne nasıl sakin olmamı beklersin? Bir sürü oyuncak alacağız. Ne bir sürüsü kızım. Sadece sınav notların iyi olduğu için bir tane istediğinden alırız. Nasıl yani? Ben o hevesle buraya gittim. İstersen hakkında kaybetme. Hadi git is- al o istediğin oyuncağı. Tamam tamam anne, bir tane olsun en azından bir tane. Canım anne. İşine gelince nasıl da yalakasın.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, hoş bulduk. Nane hoş bulduk desene ablaya kızım. Ayıp.
Hoş bulduk.
Aferin, hadi içeri geçelim.
Allah'ım şimdiden kalabalıklaştı.
Onda bunda şundadır. Şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim oyuncağım odur. Kızım ne yapıyorsun? Bütün markete almak istiyorum anne, alacaksın mı? Sordun ya, cevap verdim. Ha ha ha, çok komik. Anne Allah'ım, ilk defa annem yaptığım espriye güldü. Hadi kızım seç oyuncağını. Ne almak istersen al. Bu sefer sana hayır demek yok. Bugün senin günün, doğum günün.
Yaşasın. Bütün marketi alabilir miyim?
Burası market bir değil. İkincisi de abartma. Bir tane alıyorsan al. Doğum günün diğer şeyi alabilirsin demedim.
Tamam.
O zaman seçeyim.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Hadi oğlum, istedin diye bir tane oyuncak alacağım. Geç içeri alalım. Tamam ana. Hiç heyecanlı değilsin. Getirmesem miydim acaba? Gidelim mi? Ana heyecanlı değilim diye de gideceğiz demedim ya. Ey tamam git seç. Ben seni burada bekliyorum. Hayır ana, gel sen de seçeceğim. İyi tamam hadi gidelim.
Bir delik değil, tam üç tane aile geldi. Çok mutluyum. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Burası ne kalabalık çocuklar, galiba siz oyuncak seçemeyeceksiniz. Abi umudumuzu kırma istersen. Evdeki gibi seni öldürürüz.
Anne bu çok güzel. Lütfen bunu alalım.
Allah'ım ne kalabalık. Oğlum istersen gidelim. Hayır baba ya. Hadi oğlum seç o zaman hemen.
Anne ya, anne baba hadi hadi anne.
Tamam seçiyorum baba, yeter ki gitmeyelim.
Anne lütfen bu anne.
Oğlum ben köşede durmaya devam ediyorum.
Anne bunu alalım, anne bu, baba bunu alalım lütfen.
Sen hemen şey yap, tamam mı? Tamam baba.
Hayır bu bu bu.
O zaman ben şu köşeye geçiyorum.
Hayır bu bu bu.
Alayım şuradan hemen.
Ya bu olsun. Ya bu bu.
Şuradan geçebilir miyim? Pardon, pardon, pardon.
Hayır bu ya.
Aa.
Sessizlik. Tamam sessiz olalım.
Tamam sessiz olalım.
Sessiz olalım lütfen, tamam ya.
Olalım ya, tamam sessiz olalım.
O zaman ben yerime gideyim sessiz olduysa. Süre oluştu.
Şşt.
Anne ben değiştireceğim. Hayır kızım. Anne lütfen lütfen. Hayır hayır.
Hepinize iyi günler. Şimdi hepinizden sadece paraları alacağım.
Bu sürünün hepsini buradan geçirmeyeceğim. Hepinizden para alacağım ve sizi yolcu edeceğim.
Tamam, tamam, tamam.
Tamam tamam tamam.
Tamam sizin paranızı aldık. Tamam, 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 tamam. Herkesten parasını aldım. Herkes çıkabilir. Tamam hadi çıkalım.
Tamam tamam.
Tamam hadi çıkalım hadi.
Hadi çıkalım.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı, kanalımıza abone olmayı ve videoları beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.